Şimdi en fazla 50 metre yürüyebiliyorum. Merdiven inip çıkma zaten bir kabus. Mesela ben yürüyüş yapmayı çok severdim, yürüyemez oldum. Torunumu ben onun elinden tutup parka götürmek istiyorum, gezdirmek istiyorum. Bunun için de protez ameliyatı olup eski aktivitelerimi yapmak istiyorum. Adım Zeliha Uçar. Balıkesir'den geldim. 57 yaşındayım. Emekli öğretmenim. Ağrılarım 15 yıl önce başladı. Fakat benim aktif çalışmam, biraz da kendime haksızlık etmemden dolayı bu ağrılar hızla arttı. İlk olarak diz içi ağrı kesici iğnelerle başladık. Düzenli olarak her yıl fizik tedavi gördük. Diz içerisine artroskopi ameliyatıyla menisküs yırtığı var dediler. Menisküsü komple almışlar. Ondan sonra zaten süreç hızlandı bende. Kök hücre tedavisi gördüm. Bütün şeyler denendi. Yani kaçacak bir yerim kalmadığını anladım. Belli bir aşamaya geldikten sonra dizlerin içerisine yapılan bütün müdahalelere rağmen artık protez evresinde olduğumu öğrendim. Bu süreçte normal diz cerrahisi mi, robotik cerrahi mi? Önce ona karar vermem gerekti. Robotik cerrahi ilk yapan kişi Kayhan Hoca'ya ulaştık. Onun medya sayfasını inceledik. Ortak görüş burada BT çekilmemesi, fazla radyasyona maruz kalınmaması, robotikte özellikle protezin milimetrik olarak tam hesaplanarak robot eşliğinde yerleştirilmesi. Bunlar çok önemli şeyler. Videolarda memnuniyet söz konusuydu. Aynı gün yürüyenler, aktif yaşama dönebildim, yürüyebiliyorum diyenler. Bu tür röportajlar benim çok ilgimi çekti. Burayla görüştük, geldik, muayene olduk. Benim bilgilerim alınmıştı. Doktor Bey içeriye girdiğinde benimle ilgili bilgi verildi. Ondan sonra dedi tam olarak şikayetinizi sizden dinleyelim. Bu arada muayeneye başladı. Ama muayenede o kadar hassas bir şekilde muayene etti ki. Yani ben zaten dizimi kıvıramıyorum, bükemiyorum. Bu muayene esnasında son derece şefkatli yaklaştı. Sorulara nazik ve güler yüzle cevap verdi. Ve biz ne tür soru sorduysak onun cevabını aldık. Çok memnunum yani bu konuda. Bir de Kayhan Hoca insanda aşırı bir güven oluşturdu. Bu güven çok önemli benim için. O güler yüzü ve insanı sakinleştirici ses tonu bende çok iyi bir izlenim bıraktı. Protez safhasındasın denilince protez ameliyatına karar verdim ve şu anda buradayım. Zaten ameliyattan geldiğimde ameliyatta fazla bir şey hissetmedim. Sürekli zaten serum takılıydı, ilaç veriliyordu. Walker'la sürekli yürüyüş yapıldı. En çok sevindiğimde ikinci gün hemen tuvalete kendimin gitmiş olması. Kendi özel ihtiyaçlarını insanın halletmesi daha önemli. Merdiven inip çıkardı mesela fizyoterapistimiz. 10 basamak çıktım, 10 basamak indim. Ben 2 basamak, 3 basamak çıkamaz durumda gelmiştim buraya. Ama bu da tabii beni mutlu etti açıkçası, moralimi düzeltti. Böyle hani oturmayayım, yatağa yatmayayım, dolaşayım istiyorum.
En önemli şey de büyük ameliyatlardan sonra pıhtı atılmasının çok tehlikeli olduğunu biliyorum. Onu önleyici ayağıma böyle tansiyon aletinin büyüğü gibi bir şeyler bağlıyorlar. Arkasından bir cihaz var. O cihazla ayağımın kırılma açısı 20 dakika boyunca o cihaz sabit bir şekilde ayağımı kendisi kırıyor, bırakıyor. Pasif egzersiz. Onun çok büyük etkisi olacağını biliyorum. Yani o cihazların burada olması benim için çok büyük bir artıydı. Öbür türlü bu hareketleri elle yapmamız gerekiyor ve birisi yaptırması gerekiyordu. Yani cihazlarla daha kolay oldu. Fizyoterapistler sanki anneye yaklaşıyorlar. Olacak, çok yavaş, çok yavaş diyerek sanki hani kendimdeki o ilgiyi gördükçe ağrısa bile insan <laughs> ağrımadı diyesi geliyor yani. O kadardı. Ameliyatın ertesi günü saat sabah 7. Kayhan Bey geldi, ekip arkasında hemen baktı, sordu ağrımı, şeylerimi, ilgilendi. Çok ilgili bir doktordu. Ben ameliyatı erteledim. Eğer belli bir yaşı geçtilerse, protez safhasında diye birkaç hekimden de aynı görüş alındıysa ol kurtul. Ben dizlerimi çok hunharca kullandım. Mümkünse çok erken yaşlarda vücutlarınız insanlar daha dikkatli kullansınlar. Çünkü geri dönüş yok artık. Protezini taktır, konforlu yaşamayı dene.